Biz MOTAŞ'a bir disiplin e, vermeye çalışıyoruz. Bu tabii bir MOTAŞ'la ilgili bir sunum değil ama birkaç noktaya bir temas etmek istiyorum. Malumunuz yeni yerleşim alanlarımız oluştu Malatya'mızda, İkizce'den tut da Gelinciktepe vesaire. E, TOKİ'nin yaptığı yerler var. Yeni kırsalda bir hayli genişledik. O, malumunuz onu da biliyorsunuz. Onun için maske ile ilgili e, epey bir arkadaşımız e, Mehmet Kayış Genel Müdürümüz e, bir hayli çalışıyor yoğun. Eğer biz bu gerekli e, hazırlıkları, gerekli e, önlemleri almasak emin olun MOTAŞ çok e, işlevsiz hale gelecek. Çünkü MOTAŞ'a ayda kırk milyon lira sübvanse ediyoruz. Ayda kırk milyon lira MOTAŞ'a para aktarıyoruz. Bu gerek bizim e, otobüslerin, yani belediye ait otobüslerin bakım, onarım vesaire işletmesi, maliyet giderleri, gerekse de hizmet aldığımız özel halk otobüslerine ödediğimiz işte bir takım şeyler var. Ve yaklaşık on milyon lirada bir faizi var e, borcundan dolayı. E, burada Mehmet Bey? E, on, on milyon lirada öyle bir faiz var yaklaşık, değil mi?
Evet, biriken borçlardan kaynaklı.
Biriken borçlardan kaynak on milyon da faiz var. Yani ayda elli milyon lira e, MOTAŞ'a sübvanse ediyoruz. Tabii biz bu arada e, hamdolsun e, MOTAŞ'ımızı e, çok aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Şu anda bizim geldiğimizde elli tane arızalı, hem de ağır arızalı, motoru şanzımanı gibi ağır olan arızalı elli tane araç parkta yatıyordu. Bu elli tane aracın otuz tanesi tamir edilerek e, filoya dahil edildi. Yeniden dahil edildi elli tanesi. dokuz tanesini de e, üç beş tanesini bir hafta on gün içerisinde, kalanını da bu ay içerisinde, yani dokuz tanesini de bu ay içerisinde tamamlayacağız. Maalesef on bir tanesi çok ağır hasarlı olduğu için onları da e, yirmi beş yaş ve üstü olduğu için onları da hurdaya ayırdık. Üzülerek.